Ege'nin göz bebeği Muğla'mızın Marmaris ilçesinin Selimiye Mahallesi Buruncuk mevkiindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz alan Datça Bozburun Yarımadası'nın özel çevre koruma alanı sınırları içerisinde yer alıyor ve en son yapılan imar değişikliğiyle burada bulunan tekne bağlama kapasitesinin arttırılması hedefleniyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Eylül iki bin on dörtte yapmış olduğu imar değişikliğiyle buradaki kapasite arttırılmak isteniyor. İşte bu gördüğümüz alan burada Selimiye'nin göz bebeği olan bir nokta. Eğer burada bu genişlemeye imkan tanınırsa gördüğünüz yapıda çevre ve doğa çok büyük oranda zarar görecek. Muğla Büyükşehir Belediye'miz imar değişikliğine yirmi üç Haziran'da itiraz etti. Bu bölge hepimiz için son derece kıymetli. Peki bu genişlemeyi kim yapacak diye baktığımız zaman yerel yönetimlerin, halkın ve tüm vatandaşların itirazlarına rağmen burada yapılmak istenen bu projeyi hiç şaşırmıyoruz. Yine Muğla'yı talan noktasında el birliğiyle iktidara hizmet eden Muçev adlı şirket çıkıyor. Biz burada Selimiyeli vatandaşlarımızla, Muğlalı vatandaşlarımızla bir kez daha haykırıyoruz. Elbette ki deniz turizmi gelişecek. Elbette ki bu bölgedeki turizm imkanları gelişecek. Ama özel çevre koruma alanlarının burada zarar görmesi ve Selimiye gibi kapalı bir denizin zarar görmesi ve kirlenmesine de asla müsaade etmeyeceğiz ve bunun karşısında hep birlikte duracağız. Yine aynı zamanda buradaki kapasitenin yetmişe çıkarılacağı planda hedefleniyor. Ancak yapılan fiili planlamaya baktığımız zaman yüz dokuz tekne kapasiteli bir alan yaratılmaya çalışıldığı gözlemleniyor. Buradan bir kez daha soruyoruz. Bölgedeki vatandaşlara niçin yanlış bilgilendirme yapılıyor? Sadece bu bile yapılan büyük hukuksuzluğun itirafı niteliğinde değil midir? Muğla'mız Ege'mizin göz bebeğidir. Denizimize, ormanlarımıza, doğamıza ve çevremize var gücümüzle Marmaris'te de Muğla'da da sahip çıkmaya devam edeceğiz.
Muğla'mızda, Marmaris'imizde, Selimiye'de asla böyle bir marinanın yapılmasına izin vermeyeceğiz. Doğamızın, kıyılarımızın, ormanlarımızın ranta teslim edilmesine asla izin vermeyeceğiz. Biz Muğla halkı olarak turizmden geçimini sağlayan, tarımdan geçimini sağlayan bir Halkız ve elbette ki burada turizm faaliyetlerinin yürütülmesini istiyoruz. Ancak bu anlayışın, bu rant anlayışın ve bu yok edici anlayışın Muğla'ya, doğamıza ve insanımıza zarar verdiğini çok iyi biliyoruz. Onun için Muğla'yı da, Marmaris'i de, Selimiye'yi de ranta teslim etmeyeceğiz.